Selim abi oldu mu ya?
Gayet güzel.
Güzel mi?
Yakşı.
Hazır mıyız röportaja?
Hazırız zaten.
Sanayide ne olacak? Abi sen çekiyor muydun kardeş?
Çekiyordum. Hazırlığını yakaladım senin.
Vallahi billahi arkadaşlar. Şey kulis kulis ne oluyor lan? Sanatçılar <laughs> sahneye çıkmadan önceki kulis mi oluyor?
Şöyle.
Kuliste bakım yapıyorduk da kusura bakmayın. Osman abi.
Senin de saç yok ya. Dalgalanmaz. <laughs> Yap yap.
Bakımımız tamam.
Tamam.
Saçlar geride olunca hava soğuk demektir arkadaşlar. Tamam mı? Hava, yani hava iklim şartlarına bakmanıza gerek yok. Selim abinin saçları eğer ayaktaysa şu anda kaç derece dışarıda soğuk var?
Üç derece.
on üç, on üç, on dört derece bir şey.
Biliyor. Vallahi billahi biliyor bak. Yemin ederim biliyor. Saçın dikliğine göre değişiyor. Eğer hava sıcaksa saçlar geriye doğru yatıyor. Geriye doğru yatmıyorsa havayla yatırıyoruz. Evet kıymetli dostlar, bu beton pompalarını nasıl tamir ediyoruz? Tamir ederken neler kullanıyoruz? Bunlarla alakalı size kısa bilgiler vereceğim.
Hamza abi. Hamza abi.
Ee,
Hamza abi.
ne var Zekeriya? Röportajımı bölüyorsun. Röportajımı bölüyorsun. Çenen tutulsun Zekeriya.
Kilolu. Sevda çenen tutulsun. Ama röportajımı bölüyorsun.
Kaybol şuradan. Konuya giremedik ya. Evet. Arkadaşlar. El aletleri, takım aletleri nasıl kullanılır? Civata nasıl sökülür? Bunlarla alakalı size kısa söyleyiş yapacağız arkadaşlar. Anahtar nasıl kullanılır? Hangi pozisyonda kullanılır? Gitti mi abi o? Gitti herhalde. Kıymetli dostlar. Biliyorsunuz ki takım çalışır, el övünür. Öyle miydi? Öyleydi. Takım iş yapar, el övünür arkadaşlar. Bir civatayı nasıl sökeriz? Hangi pozisyonda elimiz daha iyi çalışmamız gerekiyor? Onlarla alakalı hiçbir yerde olmayan bir video olacak. Yani alyanlı civatayı nasıl sökülür, alyan nasıl tutulur, anahtar nasıl tutulur arkadaşlar. Bunlarla alakalı size bir söyleyiş yapacağım arkadaşlar. Buraya iyi dikkatli bakın.
Bu biraz da püf noktası eğitimi oluyor değil mi?
Yani yani şimdi bu genel eğitim diyelim biz buna. Şimdi elimizde metrik sekiz bir civatamız var arkadaşlar. Şu şekilde somunlu. Şimdi somunu buraya bağlıyorum arkadaşlar. Buradaki konumuz ee, alyanlı civatayı nasıl sökeriz? Eğer hani makinenin üzerinde bir yerde düşünebilirsiniz bunu. Arkadaşlar ee, civatayı eğer rahat gevşemiş ise Alyanı uzun tarafını taktık. Eğer şu an gevşek civatadan bahsediyorum. Biraz sonra da nasıl gevşeteceğimizi onu göstereceğim size. Şu an civatayı gevşettik. Ya da ne bileyim civatanın boşluğunu alacağız. Şimdi arkadaşlar şunu yapmayınız. Hani sıkarken bu şekilde olmaz. Eğer gevşek bir civataysa bu şekilde sizin e, ustalık kalite değerinizi düşürür. İşe ne kadar adaptasyon olmadığınızı gösterir. Şimdi ne yapıyoruz? Topuklu alyanımız var burada. Altı alyan şu şekilde. E, topuklu olmasında fayda olur. Daha rahat böyle e, Ankaralıların kaşık oyunu var ya, kaşık böyle şakır şakır oynatıyorlar ya, aynı onun gibi tamircilerin de ustaların da böyle anahtarları elinde oynatması lazım arkadaşlar. Konumuz o aslında. Şimdi anahtarın uzun tarafını taktık. Şu tarafını arkadaşlar tek elle, şunu da yapmayın arkadaşlar. Şu, buradan tuttunuz. Bu şekilde. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Ya da ne bileyim ee, şöyle bu şekilde olmaz arkadaşlar.
Vida sıkar gibi değil mi?
Aynen ne yapacağız? Ha şunu şu şekilde, birincisi şunu kullanabilirsiniz. İki elinizle birlikte. Ha, müşterinin yanında ne kadar hızlı iş yaptığınızı gösterir. Eğer ki ee, şey yapamıyorsanız, elinizin birisini çalıştırmanız gerekiyorsa, dar bir alan varsa arkadaşlar, abi a, a, alyanı yerine şöyle koyduk Özkan abi. Şu alyanı şu şekilde, şimdi arkadaşlar şu şekilde, yani alışmanız gerekiyor. Şu şekilde baş parmağınızla
Oo.
gördüğünüz gibi tek başıma gayet bir tabanca gibi hızlandırmıyoruz. Bak şu anda sıksam geri söküyorum arkadaşlar. Yani el alışkanlığı budur arkadaşlar. Bunu bu şekilde böyle mengeneye bir civata bağlayın. Bu şekilde kendinizi alıştırın arkadaşlar. Şu anda civatayı sıkıyoruz.
Yavaş yapsana, ben çözemedim şu an. Ben ilk defa gördüm böyle bir şeyi.
Şu şekilde aslında baş parmağımızla şu iki elimizle de dengeyi sağlıyoruz. Tek elle. Yani uzakta bile olsanız şu şekilde ben, ben şöyle çek abi. Şimdi uzaktayız şurada şu anda. Yani çünkü makinenin arasına deresine giriyorsunuz. Şu şekilde aynı değişen bir şey olmuyor hızlılıkta. Şu şekilde arkadaşlar söküp takabilirsiniz.
Allah Allah.
Alyanı nasıl hızlı kullanırız onu gördünüz. İkinci bir e, yine gösteriyorum kısaca. Şu şekilde de e, eğer müsaitse iki elle çalışabiliyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Fark etmez. Yahut da e, bazen de avuç içerisini şuradan tutaraktan şu şekilde arkadaşlar avuç içerisinde alyanı da yine sıkabilirsiniz. Şu, şu şekilde. Yani alyan burada çalışacak arkadaşlar şöyle. Görüyor musun abi? Avuç içi. Daha sonrasında baş parmak. Şu şekilde arkadaşlar.
Şu şekilde.
Bu çok iyiymiş yani.
Hani el anahtar tutuyor falan derler ya, işte budur.
Elinize anahtar tutsun yani.
Aynen, elinizde anahtar tutsun arkadaşlar. Daha sonra diğer gösterdiğimde bu şekilde arkadaşlar. Yuvarlayabilirsiniz. Yani üç çeşit bu işin püf noktası var. Bu şekilde yaparsanız en azından bir takımın elinize ne kadar yakıştığını görürsünüz sevgili dostlar. Arkadaşlar bunu gördünüz. Gevşemiş bir alyan cıvata nasıl sökülür, nasıl takılır onu gördünüz. Şimdi ise yine alyanlı bir tapa veyahut da alyanlı bir cıvata. Özellikle tapalarda bahsedeyim. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bir alyan tapamız var. Arkadaşlar bu hani böyle şu anda bak lok, alyan eğilecek ama yine de sökülmüyor. Bakın gerçekten ciddi bir kuvvet uyguluyorum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Parçayı eğer sökme imkanımız varsa parçanın alt tarafını, yani neresi düzgünse oraya dikkat ederekten orayı mengenin üzerine koyuyoruz. Burada şu tapaya üç tane şu şekilde koyalım. Daha dengeli olur. Heh. Arkadaşlar gördünüz. Tekrardan bağlıyorum. Yani çok fazla da böyle vurmayın. Hani ben her noktasını eşit vurmak için biraz fazla vurdum. Arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Şimdi bakın biraz önce eğilen alyanı göreceksiniz.
Oha.
Gördünüz mü? Hatta alyanınız yoksa elle bile sökebilirdiniz aslında onu. Yani şu şekilde elle bile, alyanınız olmayabilir mesela. Elle bile sökerdiniz. Özkan abi sen de bu işi bayağı öğrendin de.
Ben de öğreniyorum. Yeni yeni şeyler öğreniyorum vallahi. Şok oluyorum hala.
Bu işi bayağı öğrendin Özkan abi de. Bu işi bırakıp da sonra bizim işi yapmayasın Kayseri'de falan. Kayseri'lisin yani.
Belki oraya yatırım yapıyorumdur.
Yani Özkan abi sen bu her şey püf noktasını gördün. Tekrardan arkadaşlar sıkacağız cıvatamızı. Yine normal şekilde sıkarsanız zaten altı o-ringli kesinlikle kaçırma yapmaz arkadaşlar. Yani alyan tapanın, alyanlı cıvatanın nasıl sıkılıp söküldüğünü de görmüş oldunuz. Diyecek ki arkadaşlar alyan sıyırdı. Arkadaşlar birincisi kaliteli takım kullanın. İkincisi dediğim gibi mutlaka yani her civata, her civataya da çekiç vurulmaz. Her tapaya da çekiç vurulmaz. Hani mecbur kalırsanız hani böyle hani alanın rahattır.
Tam onu soracaktım ben.
Onu söküleceğine şey olursun böyle tatmin olursun, emin olursun, ona sökebilirsin ama yeri dardır. Bir kere şansın vardır. Mesela alyan kaçırdığında daha da seni zorlaştıracak bir konu varsa mutlaka oraya böyle kısacık böyle bir iki darbe vurabilirseniz çabuk sökülür. Bu aynı şeylerde hani yine hortumların rekorları da mesela gevşemezse bunlarda da yine aynı şekilde arkadaşlar.
Şu şekilde hani bozmadan şuraya böyle bir iki çekiç vuraraktan, tamam mı? Hani buralara böyle vurarsanız, böyle vurursanız oralara sökülür arkadaşlar. Şimdi elimizde bir e, ters dirsek var arkadaşlar. Bunun ismi ters dirsek. Yani ters rekor diyorlar bazıları. yirmiye bir buçuk yirmi dört anahtar tutan ters dirsek var arkadaşlar. Yine burada yarıma yirmiye bir buçuk nipelimiz var. Hidrolik hortumlarında bir sürü hortum söküyorsunuz. Her zaman bu pozisyonları göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir bilgi daha anlatacağım. yirmi dört anahtarımızı alalım. Şimdi arkadaşlar yirmi dört düz yıldızımız var elimizde. Şimdi civatamızı şöyle sıkalım. Birinci aşama. Civatayı gevşetirken arkadaşlar, Özkan abi bana şöyle bir çek arkadaşlar. Geriden çekelim abi. Civatayı e, rekoru falan gevşetirken şuna dikkat etmenizi isterim. Anahtarı taktınız. Asılıyorsunuz makinenin üzerinde. Kuvvet uyguluyorsunuz. Yani bu civata bir anda gevşediğinde kolunuzu herhangi bir yere vurabilirsiniz. Yani öyle bir pozisyonda kendinizi korun ki yani veyahut da iki eline ya da ne bileyim başka bir anahtar takabilirsiniz. Onunla da hani gevşetebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada hani düz yıldızla gösteriyorum. Yahut da iki ağzı açık olduğunda da anahtarı ters bir şekilde şu şekilde anahtarı bu şekilde takaraktan da şey civatayı sökebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Şimdi sevgili dostlar, rekoru rekoru gevşeteceğiz. Dedik ki, dediğimiz gibi arkada herhangi bir kolumuzu vuracağımız bir yer olmayacak. Yani her zaman ben şuna önem göstertirim. Tamam iş yapalım ama güvenlik önlemleri de ön, en ön plana atmamız gerekiyor. Kendimize zarar vermeyelim arkadaşlar. Bak ellerime bak, benim bir tane çizik yok. Niye? Yıllarca Allah'a çok şükür. Ha şu parmağım şuradan delinmişti ama o acemilik dönemlerimizde. Dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki püf noktayı göstereceğim. Bir. Anahtarın derecesi mümkün olduğu kadar sizin kuvvet alacağınız şekilde olsun. Yani şöyle olmasın mesela. Şöyle gevşetmeye çalışmayın. Ya da ne bileyim şöyle e, çalışmayın arkadaşlar. Burada kuvvet alabileceğiniz en güzel nokta şu anki benim pozisyonuma göre. Hani makinenin üzerinde değişir o da. Hep böyle asılma taraftarına. Yani insan itekleme konusunda o kadar güçlü olamazsınız ama asılmaya daha iyi güçlü olursunuz arkadaşlar. İteklerken ayağınızla mesela basarsınız civataya, onda daha iyi kuvvet uygularsınız vücudunuzun ağırlığını kullanaraktan. Şimdi anahtarı tuttuk.
Anahtarı buradan tutmayınız lütfen. Ne zaman buradan tutacaksınız? Onu da size göstereyim. Şimdi anahtarı tuttuk. Gevşeteceğiz arkadaşlar. Ta ki gevşemeyen bir rekor, ilk gevşetiyorsanız yeni, yeni gevşettiğiniz civata ya da ne bileyim hortum rekoru varsa anahtarı maksimum en uçtan tutacaksınız ki daha rahat kuvvet uygulayasınız. Şimdi şuradan bazı arkadaşlar şuradan tutuyor mesela. Ne kadar aşağı pozisyondan civataya yakın yerden tutarsanız anahtarı o kadar sizin için zor olacaktır. Bak ne kadar civataya yakın olan yerden tutarsanız o kadar zor olacaktır. Bunu ikinci defaya söyleme sebebim de birazdan tam ters olduğunu göstereceğim size. Arkadaşlar ne yaptık? Civatamızı gevşettik. Civata gevşedi. Civata gevşedikten sonra anahtarı hala buradan tutmayacaksınız. Bak şu anda girmiyor mesela. Ha, dengeleyemiyorsun. Arkadaşlar şuraya yakından çekebiliriz abi şöyle. Burayı ne yapacağız Özkan abi şimdi? Gevşettikten sonra ne yapacağız şimdi? Buradan dipten tut. Biraz önceki yapma, yapmayacak olduğumuzu şimdi yapacağız. Yani bu gevşemiş bir hortumu, rekoru ne kadar anahtar somuna yakınsa, ne kadar yakınsa o kadar hakimiyet size olur arkadaşlar. Yani şurayla bak şu an hani denk gelmiyor. Yani şurayla şuranın arkasında çok fark var. Şimdi buradan şimdi sökeceğim abi. Şunu dipten tuttum. Şu an en rahat şu şekilde tutabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bu şekilde biraz daha böyle kontrolü sağlarsınız arkadaşlar. Anladınız mı? Hani ben şimdi şu an gevşedi ama anahtarla söküyorum hala. Ama şimdi burada gevşemiş bir rekoru yani şuradan tutarsak, anahtarı uz- uzun mesafeden tutarsak hani o şekilde de sıkarsın ama hani böyle oturmakta çok güçlük çekersin.
Kol daha uzun mesafe çalışması gerektiği için yoruluyor değil mi?
Tabii daha çok yorulursun. Aynen. Şimdi ne yapıyorsun? Anahtarla tık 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 tık. Şu şekilde yani. Anahtarı kısa tutacaksınız. Şimdiki rekorları da öğrendik abi. Yine burada da
Diyor ya hani ya diyor boş ver diyor. Hadi gidelim bir döner yiyek diyor. <laughs> Bir döner yiyek diyor.
acaktan herhalde. Şimdi Selim kardeşim, şeyim, hayatım diyeceksin. Anahtar isterken Selim Usta'dan. Yoksa bana da kızıyor. Çingen gibi kovalıyor buradan. Gidin buradan diyor. Anahtar falan vermem diyor. Selim abicim şunu yerine koyup bana yirmi yedi verir misin bak.
Adam malına sahip çıkıyor.
Takım isterken bile arkadaşlar iş yerindeki mesai arkadaşlarınıza rica ederekten isteyin. Şunu getir lan demeyin yani. O eskilerde kalmış. Artık çağdaş bir ülkeyiz. Çağdaş bir sanayi neden olmasın?
Aynen.
Burada da yine yıldız tarafını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bazı konularda şunun derecesini göreceksiniz anahtarın.
Eğer gevşememiş bir civata varsa bu şekilde, eğer anahtarı bu şekilde takarsanız anahtarım yani buradan böyle kayma ihtimali yüksek olur. Bu şekilde kayma, yani şu şekilde şu asıldığında şu hareketi yapar. Yani civatayı sıkarken. Ama e, şu anahtarı şu şekilde çevirirsek diğer türlü, yani tamamen kuvveti civatanın etrafına bindirirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Eğer tabi uygun pozisyon varsa şu şekilde arkadaşlar. Anahtarı da bu şekilde kullanırsanız bunda da şimdi yıldız, düz yıldız tarafıyla civata sökerken mesela arkadaşlar yine burada da yine aynı şekilde bu şekilde yapmıyoruz. Bu yanlış. Bunu ne zaman yapıyoruz? İlk gevşetirken veya sıkarken yapıyoruz. Şimdi civata gevşedi. Bu şekilde de yine yapmıyoruz mesela. Tamam, hani yaklaştıkça demiştik ya, hızlı daha rahat sökü, söker takarsın. Eğer imkanınız varsa öbür elinizi de şu baş parmağınızı da takımın üzerine koyaraktan hızlı bir şekilde
Allah Allah.
tapı söküldü. Durumu gördünüz arkadaşlar. Yani elle şu şekilde, ama eli üzerine koymasam da biraz dengelemekte zorlanırım yani. Ama elini üzerine koyarsan, ha diyeceksin ki tam döndür. Tabii ki tam tur yeriniz varsa döndürebilirsiniz.
Yeri varsa.
Ama ne yaptık? Baş parmağınız sürekli burada olacak. Evet Özkan abi, anlaşılmış mıdır? Umarım anlamışlardır arkadaşlar.
Çok iyi anlaşıldı. Bilmediğim birçok şeyi öğrendim ben. Sağ olasın.
Değil mi?
Ee,
Özkan abi tornavida nasıl tutulur? Tornavida nasıl tutulur?
tornavida.
Göstereyim sana. Şimdi şöyle bir sıradan bir tornavida. Brat, это отвертка. Rusça'da tornavida отвертка arkadaşlar. Onu da unutmayın. Anahtar kulüç. Rusça derste verelim ya.
Oho.
Arkadaşlar, e, tornavidanın da kendine göre tehlikeli e, yerleri var. Eğer kuvvet uyguluyorsanız, malzemeden de böyle şu şekilde tutuyorsanız, eğer civatayı bu şekilde söküyorsanız sakın onu yapmayın. Eliniz alttaysa elinize tornavida geçebilir. Veyahut da bir şey çıkartırken elinize dikkat edin. E, eliniz yani tornavidanın ucunun karşısında olmasın. Yoksa kaç kere <laughs> çırakken elimize tornavida sokmuşluğumuz vardır yani.
Bütün gücünü bastırdığı için.
Aynen, çünkü güç kuvvet çıkmasın diye ne yapıyorsun? Kuvvet uyguluyorsun. Tornavida da arkadaşlar, tornavida basit bir şey. Evinizde aletler vardır, edevatlar vardır. Onlar da böyle kullanırken tornavidayı kuvvet uygulamak istiyorsanız baş işaret parmağınız bu şekilde tornavidanın tam orta merkezine koyuyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar.
Yani kesinlikle şu iki parmağı yine bu, bu şekilde kavruyorsunuz. Baş parmağımızı bu şekilde koyuyoruz. Ve bu şekilde yine de tornavidanın dibinden böyle tutarsanız daha iyi olur. Yani şöyle tutmaktansa elinizi batırmaktan, yani tornavidanın şuradan destek verebilirsiniz. Yani eğer çok zor gevşiyorsa şuradan şu şekilde elinizi tazelemek için. Yani şuradan tutmazsanız, yani civatayı gevşettiniz, tekrardan aynen.
Yani eli tazelemek için civatadan çıkartmak yerine el değiştiriyorum.
Yani şöyle aynen aynen civatadan çıkartmayın. Yani civatayı gevşettiniz, gevşedi. Sabit tutuyoruz. Elinizi oynatın. Daha sonra yine bunda da yine aynı şekilde bu şekilde sökebilirsiniz. Yine iki elden çok rahat bir şekilde. Eğer gevşemeyen bir civata varsa zaten tornavidaların hepsinin arkasında delik var. Yani başka bir tornavida yardımıyla şöyle göstereyim abi. Eğer gevşemiyorsa şu şekilde. Burada zaten deliği bu yüzden koyuyorlar arkadaşlar. Bunu bu şekilde kuvvet uygulayabiliyoruz Özkan abi. Zaten gevşedikten sonra zaten gevşiyor demektir. Özkan abi, balyoz vurmayı da sonra bir, bir sonraki videolarda gösterelim.
Aynen, bence o, o da çok önemli.
Balyoz diğer takımlar nasıl kullanılır?
Balyoz vururken çok sakatlanma oluyor çünkü.
Tabi balyoz vururken olsun, ondan sonra ne bileyim sekman pensesini kullanırken onları da diğer videoda gösterelim. Mesela ee, bunun ismi ne?
Bizim usta yetiştirme programımız başlamıştı.
Bunun ismi ne? Papağan pense.
Neyi?
Papağan pense. Bu arada da takımların isimlerini söyleyelim arkadaşlar. Bunun ismi ne arkadaşlar? Yoruma yazın. Rica ediyorum.
Hadi bir söylemeyelim onu da.
Evet, bunu yoruma yazın arkadaşlar. Bunun ismi nedir? Şu şekilde gösteriyorum. Böyle ay- ayarı vardır. Sıkarsınız. Lak diye kilitler. Bunun ismini biz papağan pense diye biliyoruz. Yine de doğrusu varsa siz yazın yani. Arkadaşlar bizleri dikkatli dinleyip takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza takip ederekten, videomuza like ataraktan ve yorum yazaraktan bizleri onurlandırmanızı isteriz. Teşekkür ederiz. Böyle videoların gelmesini isterseniz dediğim gibi e, like atmanızı rica ediyorum ve yorum yazmanızı rica ediyorum.
Yorumlarda yaz.
E, aynen.
Buraya kadar izledilerse zaten abone de olurlar yani.
Tabii de abone olmayan varsa kardeşlerimizden olabilir. Yani şöyle bir parmak oraya basar. Şurada mı?
Aynen. Her yerde bir yeter ki bassın.
Ha, şurada, şuraya mesela. Pardon, şuraya.
Aşağıda olabilir.
Aşağıda olabilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bizlerden bugünlük bu kadar.